Hanım, bir de Kübra Hanım var, bir de Erkan Bey var. E, dört kişiyiz değil mi? Dört ayrı sunum olacak.
Hocam bir de Abdullah da arkadaşımız katılacak birazdan. Beş sunum hocam. Hepsi de Maturidilik özelinde.
Evet. Bir sıralama gözetecek miyiz yoksa ben buradaki sıralamayı e, uyuyayım mı?
Hocam takdir sizin. Buyurunuz.
Tamam, ben bu o zaman ekranda gördüğüm e, sıralamaya uyuyorum. E, soldan sağa doğru. E, Hümeyra Hanım'dan başlayalım. Hem Hümeyra Hanım kendisini tanıtsın, e, hem anlatacağı konuyu şöyle bir e, başlık olarak bize e, tanıtsın. Ondan sonra başlayalım inşallah.
Evet hocam. Ee, ben Hümeyra Sevgili Haciibrahimoğlu, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde e, Kelam Anabilim Dalı'nda e, doktor öğrencisiyim. E, bugün inşallah sizlere bir sunum gerçekleştireceğim. Sunum dosyamı açmaya çalışıyorum. Bir dakika müsaade isteyeceğim. Pardon.
Tamam, siz açın. Bu arada ben o boşluğu doldurmaya çalışayım. Maturidilik, e, İmam Maturidi ile başlayan bir mezhep ama e, Ebu'l Mu'in en-Nesefi'nin tab sırasındaki o tarihi geçmişine bakacak olursak aslında Ebu Hanife ile başlayan bir mezheptir bu. Dolayısıyla Hanefi mezhebiyle Maturidi mezhebini birbirinden ayırmak çok da kolay değil. O yüzden biz e, biraz şöyle değerlendiriyoruz. Maturidilik Hanefi mezhebinin kelam formudur, E, kelami formudur şeklinde düşünüyoruz. Aslında bu formu bile Ebu Hanife büyük ölçüde başlatmıştır. Bugün evet Hümeyra Hanım Ebu İshak es-Saffar'ın Esma-i Hüsna Yorumu Çerçevesinde Kelami Görüşleri. Öyle mi Hümeyra Hanım?
Evet hocam.
Evet.
Ee, öncelikli olarak, e, buyurun hocam.
Buyurun buyurun devam edin.
Tamam. Öncelikli olarak herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, başta törende bulunan e, değerli e, hocalarıma ve değerli haziruna saygı e, ve hürmetlerimi iletiyorum. E, ve e, bugün inşallah sizlere tez e, konumla alakalı bir sunum gerçekleştireceğim, kısa bir sunum gerçekleştireceğim. Bu tezin konusu Ebu İshak es-Saffar'ın Esma-i Hüsnâ Yorumu Çerçevesinde Kelami Görüşleri. E, konumuz, bir dakika şunu şöyle yapalım. E, konumuz Ebu İshak es-Saffar'ın e, bir e, kitabı özelinde çalışmaydı. Dolayısıyla bir Ebu İshak es-Saffar'ı tanıyalım istedim. altıncı on ikinci yüzyıl Hanefi Maturidi alimlerinden biri olan e, Ebu İshak es-Saffar'ın Telhisül Edille-li Kavaidi Tevhid adlı kitabı üzerine bir çalışma yaptık. Bu eser bir kelam e, kitabı ve e, Ebu İshak es-Saffar da Maturidi alimleri arasında üçüncü büyük e, alim olarak e, kabul ediliyor yapılan çalışmalarda. Bizim bu çalışmadaki e, çalışmaya başlamadan önce bir varsayımımız vardı. Telhisül Adlı eserin Esma-i Hüsna bölümü e, kelami konularda e, bir temel dayanak olarak mı kullanılıyor Saffar tarafından? E, bu sorunun cevabını aradık ve varsayımımız da bu yöndeydi. Yani e, Saffar bu bölümde e, ilahi isimleri kelami konular için, e, tartışmalı konular için bir temel dayanak olarak kabul ediyor şeklindeki varsayımımızı temellendirmeye çalıştık. Çalışmanın sınırından da bahsetmek isterim. E, Saffar'ın Telhisül Edille li Kavaid-i Tevhid adlı eseri iki ciltlik bir eser. Angelika Brodersen tarafından tahkik edilmiş. Bu tahkiki kullanmamızın da bazı sebepleri vardı. E, Esma-i Hüsna konusunun alfabetik sıralaması, içindekiler kısmının daha sistematik olması, e, daha açık yazılı olması gibi çalışmamızı kolaylaştıracak sebepler vardı. Biz çalışmamızın sınırını bu kitabın e, Esma-i Hüsna bölümü ile sınırlı tutmaya çalıştık. Ancak çalışma sırasında bu bölümde bazı isimlerde e, biz bu isme e, işte şu konuda atıf yaptık diye müellifin yönlendirmeleri, atıfları vardı. Dolayısıyla diğer bölümlerdeki Esma-i Hüsna'ya yapılan atıflar da değerlendirildiğinde e, dokuz yüz sayfalık eserin yaklaşık dört yüz sayfasını, e, neredeyse yarısını çalışmamızın kapsamı e, dahiline almış olduk. Çalışmanın amacı ise Saffar'ın Esma-i Hüsna'ya dayanan bir kelam yöntemine sahip olup olmadığı sonucuna varmaktı. Bu soruyu temellendirmeye çalıştık. Eğer varsayımımız doğruysa, yani Saffar Esma-i Hüsna'ya dayanan bir kelam yöntemine sahipse Esma-i Hüsna bölümünü nasıl yorumluyor? Yani kelam hangi kelami konulara değiniyor? Uluhiyet e, kapsamıyla sınırlı kalıyor mu? Başka konuları dahil ediyor mu? Biliyorsunuz Esma-i Hüsna daha Allah'ın sıfatları ve uluhiyet bahsiyle sınırlı tutulan bir e, konu olmuş bugüne kadar. E, dolayısıyla bu soruyu da cevaplamaya çalıştık çalışma içerisinde. Aynı zamanda çalışmanın e, ve Telhisül Edille eserinin Esma-i Hüsna bölümünü e, değerlendirmek açısından Telhisül Edille öncesi Esma-i Hüsna eserleri ile de bu eseri karşılaştırdık. E, bunu yapmamız önemliydi çünkü eserin orijinalliğini bu şekilde e, ortaya koymuş olacaktık. Dolayısıyla e, çalışmada Zeccac'ın Tefsir Esmaillahil Hüsna adlı eserinin Esma-i Hüsna eserleri arasındaki ilk ulaşılabilen eser olduğunu görmüş olduk. Hicri üç yüz on bir yılda bunu bir milat olarak kabul ettik ve e, Saffar'ın vefat ettiği beş yüz otuz dört yılına kadarki bazı Esma-i Hüsna eserlerini e, çalışmamız e, açısından karşılaştırdık ve bu karşılaştırma sonucunda da Saffar'ın e, bu eser bölümünde e, bu diğer karşılaştırdığımız eserlerle e, bazı benzerliklere sahip olduğunu, örneğin alfabetik sıralanışı, işte nakille e, nakille e, isimlerin izah edilmesi gibi bazı benzerlikleri vardı. Ama pek çok yönden ayrışıyordu. E, isimlerin e, tamamıyla bir kelami e, konularla ilişkilendirilerek yorumlanması, e, kelami konuları açıklamak ve muhalifini eleştirmek için bir temel dayanak olarak kullanılması Saffar'ın bu eserinin Esma-i Hüsna bölümünü orijinal kılıyordu. E, bu sonuca ulaşmış olduk. Aynı zamanda çalışma e, bu eserin Esma-i Hüsna bölümü Hanefi Maturidi eserleri içerisinde de ayrışıyordu. Çünkü Hanefi Maturidi eserler içerisinde müstakil bir Esma-i Hüsna eserinden bahsedemiyoruz. Ama demin bahsettiğim Saffar'ın iki ciltteki eseri neredeyse muhteviyat açısından e, kapsamlı bir Esma-i Hüsna eseri ile eşdeğer. E, hem bu açıdan e, hem de e, Hanefi Maturidi literatürü ile karşılaştırdığımızda e, burada gördüğümüz sonuç isim müsemma gibi daha kelamla ilişkili konulara değinilmesi ve isimlerin açıklanmasıyla alakalı çok ayrıntılı izahlara gidilmemeleri söz konusuydu. Dolayısıyla Saffar'ın eseri burada Hanefi Maturidi literatürü içerisinde de ayrışıyordu. E, ve bir diğer önemli nokta ise çalışmamızın literatürde tek olmasıydı. Yani daha önce yapılmış herhangi bir çalışma yoktu. Yalnızca muhakkik Angelika Brodersen'in Almanca yayımladığı bir makale vardı. Bu makalede de Saffar'ın Esma-i Hüsna bölümünün öncesinde bir Esma-i Hüsna ile alakalı teorik bir kısım var. Yaklaşık elli altmış sayfalık. Burada Esma-i Hüsna'nın ihsası, işte sayısı, tevkifiliği gibi konulara değiniyor. Daha teorik e, meselelerle alakalı Angelika e, bir değerlendirmede bulunmuş e, ve Hanefi Maturidi literatür içerisinde Saffar'ın sadece bu bölüm e, incelendiğinde bile oldukça orijinal olduğunu öne sürmüş. Dolayısıyla onun bu makalesi de bizim çalışmamızın kaynakları arasındaydı e, diyebiliriz. Çalışmanın yöntemine değinecek olursak da e, Saffar özelinde bir çalışma yaptığımız için şahıs üzerine derinleşme yöntemi kullandık. Literatür taraması, tasvir ve nicel araştırma kullandık. Burada özellikle dikkat çekmek istediğim nokta tablolar, çalışmamızın içerisinde bulunan tablolar. Çünkü e, bu tablolar e, çalışmamızı kolaylaştırdı diyebilirim. E, Hem okuyucu açısından hem de bizim e, çalışmamızı kolaylaştırması açısından önemliydi diye düşünüyorum. Çalışmaya ilk bunu yaparak başladık. Bunu yaparken de öncelikle Saffar'ın izahına yer verdiği Esma-i Hüsna'yı bir sıraladık. Bu sıralamada yüz yetmiş sekiz, öncelikle Esma-i Hüsna bölümünde yüz yetmiş beş, diğer bölümleri de dahil ettiğimizde toplam rakam yüz yetmiş sekize ulaşan bir sayıya ulaştığını gördük. Bu isimlerin hemen karşılığında tevkifilik delilini, yani ayetse hangi ayet, hadisse hadis, bunun belirtildiği bir tablo yaptık. E, aynı zamanda bu isim e, hangi kelami yorumla ilişkilendirilmiş, e, buna yer verdik ve öne çıkan unsur neydi? Buna değindik. Aynı zamanda e, Gazali gibi Alimlerin Esma-i Hüsna noktasında oldukça yer verdiği Esma-i Hüsna rivayeti Tirmizi rivayeti. Yani daha çok alimler Tirmizi rivayetini kullanmış. E, Tirmizi rivayetini kullanıyor mu e, diye de bir karşılaştırma yapmak için hem Tirmizi hem de İbn-i Mace rivayetiyle karşılaştırdık ve bu karşılaştırma sonucunda iki rivayeti de aşkın e, bir sayıya ulaştığını e, ve Tirmizi rivayetinden yararlanmadığını görüyoruz. E, kelami yorum örneği olarak da El-Halik ismini burada e, yer vermek istedik. El-Halik isminde Saffar diğer isimlerde olduğu gibi e, lugavi bir açıklamaya yer veriyor öncelikle. Bu lugavi açıklama daha çok Arapçanın kökenine dair, yani bu ismin kökenine dair bir e, açıklama. Hangi kökten geliyor, e, hangi kökten türetilmiş gibi e, açıklamalar yapıyor. Sonra ismin anlamına yer veriyor. İsmin anlamını ayet ve hadisleriyle destekliyor. Daha sonra dil alimleri ve Arap şiirlerindeki kullanımlarıyla açıklıyor. E, bu yorum yöntemini takip etmesi önemli çünkü buradan onun semantik bir e, yorum yöntemine sahip olduğunu görebiliyoruz. İsmin Allah haricindeki varlıklara nispetini de tartışıyor. Örneğin El-Halik ismi Allah'tan başkasına nispet edilebilir mi, edilemez mi? Bunun cevabını da veriyor. Daha sonra El-Halik ismini kelami konu ve muhalif grubun eleştirilmesi açısından değerlendiriyor. Ve son olarak da kendi görüşüne yer veriyor. Bu kendi görüşünü de destekleyebilmek adına ya ilk dönem alimlerinden veya Ebu Hanife'den veya İmam Maturidi'den atıflarla kendi görüşünü de destekliyor. El-Halik isminde üç e, konuya yer verdiğini söyleyebiliriz. Üç kelami konuya. Burada ilahi sıfatların tasnifini görebiliyoruz. İlahi sıfatların tasnifinde e, Eşariye mezhebini eleştiriyor. E, vahdaniyet konusuna yer verdiğini görüyoruz. Burada da dualist inançları ve Hatıbiye mezhebine adı ver, adını veren Ahmet bin Hatıb'ı e, eleştiriyor. Ahmet bin Hatıb'ı eleştirmesinin sebebi de onun e, Hristiyanlığa benzer bir inanca sahip olması. Dolayısıyla bu kapsamda eleştiriye tabi tutuyor. Son olarak da tekvin konusuna yer veriyor bu isim kapsamında ve Kerramiye, Eşariye, e, Ahmet bin Hatip gibi e, kimseleri ve mezhepleri eleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız sonuç bir isimde birden fazla e, kelami konuya yer veriyor, birden fazla kelami konu ile ilişkilendiriyor e, ve birden fazla mezhep, e, din, grup e, e, grubu eleştiriyor diyebiliriz. Bir isimde birden fazla kelami konuya yer verdiğini söyledik. Aynı zamanda bir konuda nasıl bir yorumlama yapıyor onu da görmüş olalım istedim. Varlık bahsini örnek olarak aldık. El-Mübdi, El-Bedi gibi isimlerde alem konusunu konusuna değiniyor. El-Melik, El-Malikül Mülk gibi e, isimlerde de mevcut ve madum gibi e, konulara denk e, geliyor. El-Mübdi yine kadim ve hadis, cevher ve araz konularına değiniyor El-Mübdi isminde. Dolayısıyla e, burada da e, şu sonucu çıkarmış olduk. Bir konuda birden fazla e, isme atıf yaptığını görmüş olduk ve e, bu tabloyu da yine yaparken e, eleştirdiği grubu da bu isim kapsamında ve konu kapsamında eleştirdiği grupları da buraya yazdık ve bu bize e, şu sonucu çıkarmamızı sağladı. E, bir e, rakamsal bir e, çıkarım yapmış olduk. Esma-i Hüsna bölümünde eleştirilen din ve mezhepler. Saffar e, kaç isimde e, bu e, mezhepleri eleştirmiş veya mezhep e, mensuplarını eleştirmiş. Her ismi e, bir eleştiri e, kabul ettik. Dolayısıyla çalışmanın genel Esma-i Hüsna bölümünde genel olarak eleştirilen grubun Mutezile olduğunu görmüş olduk. E, Kerramiye ve diğer gruplar da var, diğer dinler de var ve buradan çıkaracağımız sonuç da yine e, Saffar'ın e, ilahi isimleri e, muhalif grubu eleştirmek adına bir temel dayanak olarak kabul ettiği şeklinde söyleyebiliriz. Çalışmada ulaşılan sonuçlara da e, değinelim. Esma-i Hüsna konusu ele alınırken hilafet konusu hariç kelamın e, ana konularına değinildiğini görüyoruz. Çalışmanın başında uluhiyet kapsamında sınırlı mı kaldı diye bir soru yöneltmiştik. Bu soruya çalışma sırasında bilgi ve varlık bahislerinden başlayarak hilafet konusuna kadar ki kader, kaza, ahiret bahisleri gibi bütün sistematik kelam konularına, tartışmalı konulara yer verdiğini görüyoruz. Hilafet konusuna yer vermemesinin sebebi eserde Saffar tarafından açıklanmıyor. Ancak e, hilafet konusuna müstakil bir başlıkta başka bir bölümde yer verdiğini görüyoruz. Bu da siyaset ve fıkıhla ilişkili bir konu olduğu için hilafet e, bunu e, bu şekilde tercih etmiş olabileceğini düşündük. E, çok e, kelami bir e, konu olarak e, görmemiş olabilir, siyaset ve fıkıhla ilişkili olduğu için diye düşündük. İlahi isimlerin e, yorumunu uluhiyet bahislerinin e, çok e, kapsamının dışına çıkardığını e, söylemiştik. Aynı zamanda Saffar'ın ilahi isimlerin izahında kelami yorum yöntemini e, kullandığına dair varsayımımızın da çalışma sonucunda isabetli olduğunu gördük. Yine tabloların bize kattığı bir e, avantaj da e, bazı sayısal veriler oldu. Esma-i Hüsna'nın kelami e, yorumu ile alakalı olarak demiştik yüz yetmiş sekiz isme yer veriyor Saffar diye. Bunların yüz elli üçünde kelami yorum yaptığını görmüş olduk o çıkardığımız büyük tabloda. Ve e, bu da e, isimlerin yüzde seksen beşine denk geliyordu. Yani yüzde seksen beşinde bir kelami yorumdan söz edebiliyoruz. Yüzde on beşinde ise kelami yorum bulunmuyor. E, dolayısıyla burada da çoğun, isimlerin çoğunluğunda bir kelami yoruma yer verdiği e, sonucuna ulaşıyoruz. Aynı zamanda o büyük tabloda yine delillere de yer verdiğimizi söylemiştik. Yüzde yetmiş beşinde ayet, e, yüzde dokuzunda hadis, yüzde on altısında da ayetten E, kelim, e, köken ve e, anlam, e, anlam bakımından müştak e, olan isimlerdi bunlar da.
Yani yine ayetin kapsamına belki dahil edebiliriz. Aynı zamanda çalışmamızla alakalı olarak bazı kaynaklara da değinmek isterim. E, Maturidi alimi Ebû İshak es-Saffâr'ın Esma-i Hüsna'ya dayanan kelam anlayışı adıyla e, Türkçeden İngilizceye tercüme olarak Ulum dergisinde e, Sayın e, Abdullah Demir Hocam, danışman hocamla beraber yayınladığımız e, bir makale var. Aynı zamanda tezimiz e, üzerine bir çalışma daha yapılarak Esma-i Hüsna'ya dayanan kelam anlayışı Ebû İshak es-Saffâr örneği adı ile Oku Okut Yayın Evi'nden de yayın, yayımlandı. E, bu e, konuyla alakalı olarak son olarak söylemek istediğim bir iki şey var. E, Saffar'ın tartışmalı kelami konulara Esma-i Hüsna e, perspektifinden bakarak yaklaşması ona özgün bir e, yaklaşım e, olduğunu söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda e, okuyucuya da şöyle bir e, kolaylık sunuyor. Allah'ın isimlerinin varlık alanına dair e, bütün konularla ilişkilendirildiğini görmüştük. Bu anlamda e, bütüncül bir bakış açısı sunuyor okuyucuya. Dolayısıyla e, din eğitimi yöntemi olarak e, bu yöntemin kullanılabileceğini düşünüyoruz. E, günümüzde de bu anlamda belki fayda sağlayabilir. E, aynı zamanda Saffar'ın şöyle bir bakış açısı var Esma-i Hüsna ile alakalı. İsimleri lafız olarak sıralamaktan ziyade bunları anlamak ve varlık alanına dair e, hatalı görüşlerimizi e, reddetmek, e, daha e, sağlam bir zemine oturtmak açısından e, bir e, kaynak olarak görüyor. Biz de e, yine e, kelamcılar olarak e, kelami tartışmalarda isabetli sonuçlara varabilmek adına Esma-i Hüsna'yı bu anlamda belki e, yorum yöntemi olarak e, kullanabiliriz. E, özgün bir bakış açısı diyebiliriz. Aynı zamanda e, bir de teşekkürle <laughs> inşallah sonlandırmak istiyorum sunumumu. E, hem e, katkılarından ötürü danışman hocam Abdullah Demir'e çok teşekkür ediyorum. Hem de diğer e, çalışmalarıma katkıda bulunan e, kıymetli hocalarıma e, teşekkürlerimi sunuyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kadar.
Evet, e, Hümeyra Hanım'a biz teşekkür ederiz. Hakikaten ben çok istifade ettim. Neymiş bu Saffar dedim yani. Kaç isim vardı Hümeyra?